Bugün 8 hareketten oluşan bir high intensity workout yapacağız. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yılmaz Arif Budak. Bugün 8 hareketten oluşan bir high intensity workout yapacağız. Her hareketi 45 saniye boyunca yapıyoruz. Hareketten harekete geçerken sadece 15 saniye dinleniyoruz. 8 hareketi tamamladığımız zaman bir round yapmış oluyoruz. Ve toplam 3 round yapmaya çalışacağız. Bu program bize ne kazandıracak? Bu programı yaptığımız zaman kondisyon seviyemiz yükselecek, yağ yakacağız, kaslarımız sıkılaşacak ve daha fazla endorfin salgılayacağız. Çünkü bugünlerde gerçekten hepimizin en çok ihtiyacı olan şey daha mutlu olmak. Evlere tıkıldık ve bir şekilde rahatlayıp hareket etmemiz lazım. Bu yüzden bu tip antrenmanlar çok önemli. Ekipman kullanmıyoruz, kendi vücut ağırlığımızı kullanıyoruz ve efektif bir antrenman yapıyoruz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, set aralarında 15'er saniye dinleneceğiz biliyorsunuz. Bir de söylemeyi unuttum, bu programa başlamadan önce kesinlikle güzelce ısının. Çünkü eğer ısınmadan programa başlarsanız sakatlanabilirsiniz. Isınma çok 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 önemli. Evet, hadi başlıyoruz. Evet, ilk hareketimiz burpee. 45 saniye boyunca hiç dinlenmeden burpee yapıyoruz arkadaşlar. Burpee yaparken dikkat etmemiz gereken şey, önce dizler, sonra kalça, sonra göğüs yere değiyor. Bu şekilde. Sonra yukarı doğru kalkıyoruz. Evet, şimdiki hareketimiz lunge. Lunge yaparken ayağımı geriye ve çapraza doğru atacağım. Hareketi öndeki bacak için yapıyorum. Öndeki ayağımın topuğuna konsantre oluyorum ve topuğuyla yukarı doğru kalkıyorum. 45 saniye boyunca bu hareketi yapıyorum. Evet, şimdiki hareketimiz mountain climber. Karnımı sıkıyorum. Karnımı güzelce tutuyorum. İyi odaklanıyorum ve kontrollü bir şekilde dizlerimi karnıma doğru çekiyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi dizlerimin üzerine oturuyorum. Öne doğru eğilmeden, dik bir şekilde, çok yukarı kalkmadan 45 saniye boyunca bu hareketi yapıyorum. Yarı yarıya bölmeye çalışın. Yani yaklaşık 20-25 saniye sol bacakla, sonra sağ bacakla devam edin. Evet, şimdiki hareketimiz jumping jack. 45 saniye boyunca durmadan jumping jack yapıyorum. Evet, şimdiki hareketimiz scissors. Sırt üstü yatıyorum. Ellerimi poponun altına koydum. Evet arkadaşlar, şimdi squat pozisyonuna geçeceğim. Sırayla sağa ve sola adım atacağım. Bu hareketi 45 saniye boyunca yapacağız. Evet, son hareketimiz bike crunch. Hareketi yaparken karnınızı güzel kullanın ve boynunuzu çok çekmeden yapmaya çalışın. Evet, yine çok güzel bir antrenman yaptık. Yüksek nabızlı bir çalışma. Eğer söylediğim dinlenme aralıklarına ve söylediğim hareket saniyelerine bağlı kalırsanız çok etkili bir çalışma. Ama şöyle bir durum var.
Eğer 45 saniye gösterdiğim hareketi yapmak size zor geliyorsa bunu 40 veya 35 saniyeye indirebilirsiniz veya biraz daha aşağı çekebilirsiniz. Dinlenme aralığını da biraz uzatabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu yaparken vücudunuzu dinlemeniz lazım. Eğer daha fazla dinlenmeye ihtiyacınız yoksa bu dinlenme aralığını 30 saniye çekmenize gerek yok. Mümkün olduğu kadar az dinlenelim, hareketleri doğru yapalım ve programa başlamadan önce kesinlikle ısının. Isınma çok önemli. Isınmadan böyle bir programa başlarsanız, çünkü yüksek nabızlı bir çalışma sakatlık riski olabilir. Bu yüzden iyi ısının, öyle programa başlayın. Bu programı düzenli olarak uyguladığınız zaman, daha doğrusu bu tip yüksek nabızlı programları uyguladığınız zaman kas oranınız artar, fazla yağlarınızdan kurtulursunuz, kondisyon seviyeniz ciddi oranda artar ve growth ve testosteron hormonunuzun daha fazla salınımı için ciddi anlamda tetiklemiş olursunuz. Bu tip antrenmanların bir diğer getirisi de antrenman bittikten sonra metabolizmanız çok uzun süre, bunu net bir şekilde söylemek çok zor. Kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir ama minimum 8 saat metabolizmanız hızlı çalışır ve uzun bir süre devam eder. Bu antrenman yaklaşık 15 dakika falan sürer. Bence gayet ekonomik ve uygulanabilir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olun ve takipte kalın. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere.